Biliyorsunuz sayısal mantık e, artık önem kazandı arkadaşlar. Problemlerde de e, karşımıza çıkabiliyor, çıkabiliyor bu tür sorular. Bunlara bakacağız. Bir on üç tane sorumuz var. Bunları beraber e, çözelim. İlk sorumuz, hemen bakıyorum. Tam sayı olmayan bir irrasyonel sayı yoktur. Rasyonel sayı olmayan bir tam sayı yoktur. Bazı rasyonel sayılar bir tam sayıdır. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bakıyorum hemen. Tam sayı olmayan bir irrasyonel sayı yoktur diyor. Doğru mu sizce arkadaşlar? Mesela bir bölü iki sayısı. bir bölü iki sayısı. Bunu biraz incelteyim. bir bölü iki sayısı. Nedir? Rasyoneldir değil mi? Rasyonel. Rasyonel sayı ne demekti zaten arkadaşlar? Rasyonel sayı A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara A bölü B, B sıfırdan farklı olmak üzere olan sayılara rasyonel sayı diyorduk biz. E bir bölü iki A bölü B şeklinde yazılabiliyor mu? Yazılabiliyor. Ama tam sayı mı? Tam sayı değil değil mi? bir bölü iki arkadaşlar. Kesirli sayı. O zaman bu yanlış bir ifade oldu. Gitti. Rasyonel sayı olmayan bir tam sayı yoktur demiş. Rasyonel sayı olmayan bir tam sayı yoktur. Tüm tam sayılar, tüm tam sayılar düşünelim arkadaşlar mesela tam sayılar sayı doğrusunda nasıl gösterilir? sıfır burada, bir burada, iki burada, eksi bir burada, eksi iki burada böyle gidiyor değil mi? Bunlar arkadaşlar buradaki sayılar yani bu e, gösterdiğim sayılar hep A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar değil mi? bir bölü bir mesela, iki bölü bir mesela, sıfır bölü bir mesela. O zaman arkadaşlar rasyonel, o, rasyonel olmayan bir tam sayı yoktur. Çünkü tüm tam sayılar nedir? Rasyoneldir. O zaman ikinci ifademiz doğru oldu. Bazı rasyonel sayılar bir tam sayıdır. Mesela bazı rasyonel sayılar bir tam sayıdır. Mesela üç, değil mi? üç sayısı nedir arkadaşlar? Tam sayıdır. Bazı rasyonel sayı rasyonel sayı mıdır? Hem rasyoneldir değil mi? Şöyle rasyonel. Hem rasyoneldir arkadaşlar üç sayısı hem de tam sayıdır. O zaman bu da doğru. Tümü demiyor bakın. Dikkat edelim. Cevabımız nedir? Edirne yani iki ve üç diyoruz. Evet. Sıfırdan farklı A B C rakamları için, bakın rakamları için demiş değil mi? Burası önemli. Rakamlar için. Bir ifade vermiş ve demiş ki işte buna göre, bu ifadeye göre, ifade şu.
C bölü A virgül B ne o? Devrediyor. Buna göre bu ifadeyi şunu tam sayı yapan x değerleri kaç tanedir diyor. Hemen bakalım. bire x bak. X değil mi? Bu A B C rakamsa o zaman bak A'ya A'ya bir gelmiş. B'ye x gelmiş. C'ye x artı bir gelmiş. Tamam mıdır burası? Tamam. Peki yazalım. Yani ben şunu da biliyorum o zaman. X ve x artı bir de x artı bir de rakam değil mi? Rakam. Bunlar da rakam arkadaşlar. Peki. Neden? Çünkü A B C rakam. Yazıyorum bu ifadeyi. bire x. Bu ifadeyi yazalım. X artı bir. Bakın yukarıda değil mi? Şunu yazıyorum bir. Şöyle yaz artık hoca diyorsun. Doğru. X artı bir bölü A B. A virgül B. B devrediyor. B neydi? X. bir değil mi? A'da bir. X devrediyor. Şimdi bu işlemi yapacağız arkadaşlar. X artı bir dursun. Şimdi devretme olayını nasıl açıyorduk biz? Sayının tamamı. Sayının tamamı da bir x değil mi? bir x iki basamaklı. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım bir. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfırdı. Devreden var bir tane sadece. O zaman burası da dokuz. Şimdi şu bir x sayısını açalım. Yani çözümleyelim. on artı x eksi bir bölü dokuz yaptı. Doğru mu? Yani burası x artı dokuz bölü dokuz yaptı. Şuraya yazdım bunu da. X artı dokuz bölü dokuz. İfadeyi tekrar yazıyorum arkadaşlar size. dokuzu yukarıya attık. Kırmızıya geçiyorum artık. dokuz x artı dokuz bölü x artı dokuz. Bu ne olacakmış? Tam sayı. Bunu tam sayı yapan x değerlerine bakacağız. Yalnız x'im rakam değil mi? O zaman e, deneyelim arkadaşlar. X'e sıfır verdiğinizde tam sayı oluyor mu? X'e sıfır verdiğinizde e, veremiyorum. Neden? Çünkü sıfırdan farklı demiş. X'e bir verdiğimde dikkat ederseniz olmadı. Ne oldu? E, on sekiz bölü on oldu. Tam sayı olmadı. X'e iki verdiğimizde olmadı yine bakın. E, payda on bir olduğu için olmadı dedim. X'e üç verdiğimizde X'e üç verdim. otuz altı bölü on iki yaptı. Bu da üçtür değil mi? Başka bir değer olmuyor. Mesela x'e dokuz verin. X'e dokuz verdiğimde ne oldu? seksen bir, doksan bölü doksan bölü on sekiz. X dokuz için. Değil mi? X dokuz için doksan bölü on sekiz. Evet, tam sayı bu. Ben bunları niye yazamıyoruz? Heh, doksan bölü on sekiz. Ama x, x rakamken ne de rakamdı? X artı bir de rakamdı. O zaman arkadaşlar dokuzu alamadım. Sadece bir değer için, o da üç değeri için arkadaşlar. Kaç tane demiş bize? Bir tane diyorum. Geçiyorum.
Üçüncü sorumuz. A pozitif tam sayı için bir şekil göstermiş ve bu şekil A artı bir ile A artı üçün çarpımıymış arkadaşlar. A artı bir ile A artı üçün çarpımı olarak vermiş. Hemen bunu açalım. iki. ikiyi yapalım. Buna göre ne yapar? üç çarpı beş. Yani on beş yaptı. on beşi de bu işlemi uygula diyor. Yani şu köşeli möşeli bir şey var burada. Bunu on beş için de uygula diyor. Uygulayalım on beş için de. Bir fazlası bir de üç fazlası. Değil mi? on sekiz. Bitti. Yukarısı bitti. Aşağıya geldim. beş için uygulayacağım. beşi bir arttırdım. altı, üç arttırdım. sekiz. Sadeleştirmeleri yapalım hemen. Hop hop. Ee, hop hop. Kaç yaptı cevabımız? altı yaptı. Bunu da geçtim arkadaşlar. Yukarıdaki sayı tablosu her satır ve her sütunda, her satır ve her sütunda bir, iki, üç, dört, beş rakamlarından dördü, bak dördü yalnız bir kez kullanılarak doldurulmuştur. Kutuların içine yazılan A, B, C, D farklı birer rakam olduğuna göre A artı B bölü C artı D nedir demiş. Geliyoruz hemen. Bakın bu kutularda arkadaşlar olay neymiş? bir, iki, üç, dört, beşi, bir, iki, üç, dört, beşi bu kutularda dörtlü ya buralar, bakın dörtlü. Buralarda kullanacakmışım arkadaşlar. Yalnız bir kullandığımı satırda da sütunda da bir kere daha kullanmayacağım. Doğru mu? O zaman geliyorum bak. Ee, ilk satıra baktım. İlk satıra bir, iki, üç var. Doğru mu? A ne olabilir o zaman? dört de olabilir, beş de olabilir. Bir de sütundan baktım. bir, iki, üç. Yine A dört, beş olabilir. Dursun. B'ye geldim şimdi. Satırdan baktım B'ye. iki, dört, beş değil mi? iki, dört, beş. O zaman bir olabilir. Başka? Bir de üç olabilir. Sütundan baktım. üç var değil mi? O zaman üçü sildim. B kesin. bir. C'ye geldim. Bu mantıkla gideceğiz. C'ye geldiğimizde bakın satırdan baktım C'ye. bir, iki, üç var. bir, iki, üç var. dört ya da beş olabilir. Sütundan baktım C'ye. beş var değil mi? O zaman beşi sildim. C dörttür dedim. D'ye geldim. C dört değil mi kesin? Şuraya yazalım dördü. Evet, bu nasıl dört? Evet, C dört. D üç, dört, beş var. bir olabilir. Başka? Bir de iki olabilir değil mi? E B bir olmuştu. Doğru mu? Neden? Neden buna baktım B bir? Çünkü burada da bak A, B, C, D farklı rakam diyor. O zaman D'nin bir olma olasılığını da sildik. D de ikidir arkadaşlar. Ee, A, A kaldı değil mi? A'da bak burada C dörttü. Sildim. A'da beş. Bu işleme baktım. A ile B'yi topladım altı. C ile D'yi topladım altı. Cevabım bir yaptı. Doğru mu?
Tamamdır. Geçtim. Başka bir soru. T X, X sayısının rakamları toplamı olarak tanımlanıyor. Tamam, tanımlansın bakalım. Ee, iki basamaklı A B sayısı için A çarpı B nedir? İki kere uygula diyor arkadaşlar. Bakalım, bakıyoruz. Ne olmuş? En sonda bakın rakamları toplamışım. En sonda rakamları toplamışım. Şuraya bir tane bir şey gelmiş, sayı gelmiş. Rakamlarını toplamışım, sekiz olmuş. Şimdi iki basamaklı sayılarda, iki basamaklı sayılarda arkadaşlar, rakamların toplamı sekiz olması için bakın ne olabilir? Mesela on yedi olabilir, yirmi altı olabilir, işte otuz beş olabilir değil mi? Böyle gider. Bir sürü yazarsınız böyle. Kaç tane yazdığımız önemli değil. Burada şuna dikkat etmek istiyoruz. Burada içeride bir daha almış değil mi? Bak içeride önce içeride almış T A B diye. T A B ne demek arkadaşlar? A artı B değil mi? Şimdi A artı B arkadaşlar yirmi altı olabilir mi? A ve B rakam değil mi? Neden? Çünkü A B iki basamaklı sayıysa A B rakamdır. A ve B rakamdır. E, A ile iki rakamın toplamı yirmi altı olabilir mi? Hayır olamaz dediniz. Geçtim, geçtim. O zaman bunların hiçbiri olmaz. A ile B'nin toplamı kaçmış? on yedi. on yedi. Peki. Ee, şöyle A artı B on yedi dedik. İki tane rakamın toplamı on yedi. Nedir bunlar? Ya sekize dokuz ya da dokuza sekiz. Fark eder mi bize çarpım soruyor? Fark etmez dediniz. yetmiş iki dedim. Geçtim. Evet, altıncı soru. Yukarıdaki şekil sekiz eş daire bir dilimine ayrılmış ve her daire dilimine farklı rakamlar yazılmıştır. Karşılıklı daire diliminde yazılan sayılar toplamı birbirine eşit olduğuna göre C eksi B bölü D eksi A nedir demiş. C eksi B bölü D eksi A. Ne diyor? Bakın şuradan. Karşılıklı daire diliminde yazılan sayılar toplam birbirine eşit diyor. Karşılıklı. Mesela şunla şu değil mi? D artı yedi. D artı yedi. Peki neye eşit? Mesela C artı iki. Doğru mu? Tamam. Mesela bize ne lazım? Ona bakalım. C eksi B lazım değil mi? O zaman B'den mi gidelim? altı artı B. C artı ikiye eşit değil mi? Bak. C artı iki, altı artı B. Tamam. C eksi B'yi bulacağım ya. O yüzden böyle gittim arkadaşlar. Bu işime yaramadı. Çünkü C eksi D gelir veya D eksi C yaz-, gelir. O yüzden işime yaramadı. Buna geldim hemen. Ee, C eksi B'ye bakalım burada. dört. Tamam. Bu okey. Kırmızıya geçeyim. Bak D eksi A lazım. Şuna geldim. A artı dokuz eşittir. Ne lazım? D lazım değil mi? O zaman buraya geleceğim şimdi. D artı yedi. Buradan da D eksi A'yı bulmak için bunu buraya, bunu buraya attım.
D eksi A eşittir iki geldi. Doğru mu? Evet. Tamam. D eksi A ikiymiş. C eksi B dörtmüş. dördü ikiye böldünüz. Yani şurası dört bölü ikiden iki olarak karşımıza çıktı. Tamam. Yedinci sorumuz x virgül y. Evet, şurası çıkmamış. Ben şurayı düzelteyim. A eksi dört olacak arkadaşlar burası. X e, noktalı virgül y işlemi y eksi x artı bir olarak tanımlanıyor. X ve y neymiş? Pozitif tam sayı. Burası da eşittir altmış beş demiş. A kaçmış? Bu denklem sorusu arkadaşlar. Bunu hemen yapalım. Şurayı gitti burası. Şunu bir silivereyim şöyle. Hop. Tamam. İkinciyi aldım üç A. Birinciyi çıkarttım. Çıkarttım yalnız. Değil mi? Eksiden dolayı. Artı bir eşittir altmış beşmiş. Bu çıkmış soruydu sanırım. Ya K P S S'de ya D G S'de. O yüzden almıştım. iki A eşittir altmış. Sayıları değiştirdik sadece sanırım. A otuz. Tamam. Geçtik başka bir soru. Evet. Yukarıda on iki odadan oluşan bir oyun kağıdı verilmiştir. Bu oyun aşağıdaki kurallara göre oynanmaktadır. Oyuncu giriş kapısından başlayıp odalardan geçerek giriş kapısından çıkmalıdır. Şimdi giriş burada bak. Giriş burada. Çıkış da burada. Oyuncu geçtiği odada kaç puan varsa o puanı almaktadır. Odalar bunlar bakın. Odalar bunlar. Odalarda ışıksızım, viraneyim diyor. Kaç puan varsa o puanı almaktadır. Fakat kullandığı her kapı için oyuncudan beş puan düşülmektedir. Giriş ve e, çıkış kapıları dahil. Her odadan da en çok bir kez geçilmelidir diyor. Bir oyuncu yukarıda verilen oyun kağıdında altı odadan geçerek altı odadan geçerek en fazla kaç puan toplar? altı odadan geçeceğiz. Tamam mı? Bak. Ee, altı odadan geçmek için. Şimdi mesela geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Olabilir mi? Olabilir. Yeşille çizeyim mesela. iki, üç, dört, beş, altı. Doğru mu? Bak geçtim. Kırmızıyla bir tane yol çizeyim. Şimdi otuza uğramaya çalışıyorum. Niye? Çünkü otuz var burada. otuza uğramak bizim için puanımızı yükseltecek arkadaşlar. otuza mutlaka uğrayacağım. Çünkü çok puan kazanmak istiyorum. Şöyle geleyim kırmızıyla mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mesela maviyle olanı hesaplayalım. Maviyi hesaplayalım önce. Toplamda kaç puan geldi? otuz buradan, elli, altmış, doksan, yüz. Doğru mu? Mavi için yüz eksi. Kaç odadan, kaç kapıdan geçti daha doğrusu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? yedi kere beş, otuz beş çıkarttım. Kaç yaptı? altmış beş. Doğru mu? Evet. Kırmızı için gelelim. otuz, kırk, elli, seksen, doksan değil mi? doksan eksi. Yine aynı altı kapıdan, altı odadan geçti. yedi tane de kapıdan çıktı.
Mesela kaç yaptı arkadaşlar? elli beş. Olmuyor. Düştü. Yükselmesini istiyorum ben. Yeşile geldiğimde otuz, kırk, elli, seksen, doksan değil mi? Yine doksan eksi otuz beşten. Yeşilim de elli beş geldi. Düştü. Cevabım altmış beş. Başka türlü olur mu? Olmaz. Neden olmaz arkadaşlar? Göstereyim. Çünkü siz maviyle yaptığınızda, maviyle geldiğinizde, bak maviyle geldiğinizde hem otuzu almış oluyorsun hem de iki tane yirmi almış oluyorsun. Maksimum puanı almış oluyorsun zaten. Yani toplamda altı odadan geçeceğim. üç odam otuz ve yirmiden oluşuyor. Yani otuz, yirmi, yirmiden oluşuyor. Diğer olasılıkların hiçbirinde bunu sağlayamazsın. O yüzden cevabım altmış beş oldu. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki şekilde çember ve karelerin içine yazılı aşağıdaki kurala uygun biçimde farklı pozitif, farklı pozitif tam sayılar yazılarak bir sistem oluşturuluyor. Kural neymiş? Hemen kurala bakalım. Her bir karenin içine yazılan sayı kendisine komşu olan iki çember içine yazılan sayıların çarpımına eşit olması, olması olmalıdır diyor. Yukarıdaki şekilde A çarpı B nedir diyor. Bakalım. Şimdi mantık ne? Şimdi şu kare, şu örneği gördük zaten. üç ile beşin çarpımı on beş işte. Bura. beş ile ikinin çarpımı on. Peki ben şu boşluklara x ve y desem. Buradan neyi anlarsınız? Hocam x çarpı y eşittir on iki dersiniz. Peki. Başka ne dersiniz? Y ile iki değil mi? Y ile ikinin çarpımı da hocam B dersiniz. X ile Y değil mi? X ile Y'nin, X ile Y yazdık. Ee, özür dilerim. Başka ne kaldı? Başka ne kaldı? X ile iki. X ile ikinin çarpımı da A. Tamam, şu ikisi bizim işimizi görecek. Niye? Taraf tarafa çarptığında dört çarpı X çarpı Y eşittir A çarpı B yaptı. E, X çarpı Y senin belli kaçtı? on iki idi. O zaman A çarpı B'nin kaç? kırk sekiz yapacak. Geçtik. Hop. Aha, bura boş kalmış. Neyse. A N, n eksi bir bölü n. Bakın n ikiden büyük olmak üzere veya eşit olmak üzere n de pozitif tam sayılar. Buralar önemli. N eksi bir bölü n A N ile gösteriliyormuş. B N de A iki, A üç, A dört kaça kadar? N'e kadar. Buraya kaç yazılıyorsa ona kadar git diyor böyle. B beşin değeri. Evet, bu da bir denklem sorusu. Hemen B beş nedir? A iki çarpı A üç çarpı A dört çarpı A beş. Şu iki. Tamam. A ikiyi yazalım. iki eksi bir bölü iki.
A üçü yazalım. üç eksi bir bölü üç. A dördü yazalım. dört eksi bir bölü dört. Yazıyorum çarpı beş eksi bir bölü beş. Bu. İşlem bu. Ne yapıyor birincisi? Kırmızıya geldim. dört, üç bölü iki, sekiz bölü üç, on beş bölü dört. Doğru mu? yirmi beş, yirmi dört bölü beş. Sadeleştirmeleri yapacağım. Yeşilinden yapacağım onu da. dört, iki, sekiz bunu götürdü. Ee, üç bunu beş olarak götürdü. beş, beşi götürdü. yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki geldi. Tamam. Şimdi on birinci sorudayız. Şu silgiyi kapatayım. on bir. on birde kural neymiş? Birinci şekilde kuralı vermiş. M ile N'nin toplamını aşağıya yazıyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın burada noktalar var bir sürü. Bu noktaları ne yapalım? Bir isimlendirelim. Mesela diyelim ki bura X olsun, burası Y olsun, burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun, burası da D olsun. Neyi biliyorum? yirmi dokuz eşittir X artı Y. Bu kuraldan doğru mu? X artı Y eşittir yirmi dokuz. Başka? A artı sekizin neye eşit olduğunu biliyorum? X'e. Başka? B artı sekizin neye eşit olduğunu biliyorum? Y'ye. Başka? Büyük A ile büyük C'nin toplamı da neye eşit? Küçük A'ya. Peki. Başka? Ortaya geldim bak, şu ortadayım. C artı D de neye eşit? sekize. Başka? Başka. D artı iki değil mi? Şuradan. D artı iki de eşittir B'ye. Bunları kullanacağım. Korkmayın. Neden korkmayın? X artı Y yirmi dokuzdu. Bak şu iki denklemi topladığınız zaman X ile Y geldi buradan değil mi? X artı Y yirmi dokuz. Şöyle yazayım ben. İki denklemi topladım. A artı B sekiz sekiz on altı eşittir X artı Y. E buradan A artı B eşittir. Kaç geldi? X artı Y yirmi dokuz ise on üç geldi. Peki. A artı B on sekiz. E pardon on üç. on sekiz nereden geldi? Şimdi şu iki denkleme bakın arkadaşlar. Şöyle yeşille çizeyim. Şununla şuna bakalım. Bunları taraf tarafa topladığımda yeşili biraz inceltelim. Neden? A artı B'yi elde etmek için bak bu iki denklemi topladım. Neden topladığımızı da söyleyelim. A artı B eşittir. A artı C ile D artı ikinin toplamı A artı C artı D artı iki. Peki şurada gördük değil mi? Bak C artı D burada. C artı D de sekizdi. A artı B kaçtı? on üçtü. E sekiz buradan on geldi. ona ne eklersem on üç olur? Büyük A eşittir üç geldi. Tamam.
Geçtim. Buradaki soru biraz bu yerine, hanesine tecavüz ettik ama e, aşağıda sekiz eş parçaya bölünmüş K ve L oyun çarkları verilmiştir. Başlangıçta K çarkının birinci bölmesi, birinci bölmesinde üçgen, L çarkının birinci bölmesinde kare şekilleri bulunmaktadır. Çarklar ok yönünde döndürüldüğünde K çarkındaki üçgen birim zamanda bir bölme ilerlerken L çarkındaki kare aynı sürede üç bölme ilerlemektedir. Üçgen ilk kez birinci bölmeye geldiğinde, üçgen ilk kez pardon dördüncü bölmeye geldiğinde kare kaçıncı bölmeye gelir? Ee, kare kaçıncı bölmeye gelir? Yani üçgen şurada olduğunda. Bakın arkadaşlar, bu bir kere ilerliyormuş, bu üç kere. Yani bu ilerlediğinde, bu ilerlediğinde şöyle bir şunu bir çizeyim ben size. Şunu şuraya. Olayın bunda kopacak değil mi? Kareyi soruyor bize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra tekrar dönüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle gidiyor değil mi? Şimdi üçgen kaç hareket yapacak? bir, iki, üç hareket yapacak. Bu üç harekette arkadaşlar kaçar kaçar zıplayacak? Bakalım, ikişer ikişer zıplayacak değil mi? Yani neden? Çünkü bunun hızı arkadaşlar üç bölme ilerliyor demek. Mesela bu birdeyken kaça gidiyor bak? iki, üç, dörde değil mi? üç bölme ilerliyor. bir, iki, üç bölme. Peki o zaman, o zaman bu bir kere ilerlediğinde, bu ikiye geldiğinde arkadaşlar bu nereye gelecek? dörde. Bir kere daha ilerlettim. Bak arada iki tane sayı atlayıveriyoruz. Tamam. Geldim. Bir daha ilerledim. Bak sekiz ile bir arada kalacak. Geriye döneceğim ya. iki. Doğru mu? bir, iki, üç kere atladım. E zaten bak bir, iki, üç kere atlayacaktım. Cevabım ne o zaman? İkinci bölmeye neyimiz geldi? Karemiz ikinci bölgeye. Evet, on üçüncü sorumuzu da çözelim. Bitirelim sayısal mantık sorularımızı. otuz soruluk bir sınav var ve bir öğrenci doğru yaptığı her soru için beş puan alıyormuş. Boş bıraktığı her soru için de bir puan alıyormuş. otuz sorumuz var. Dikkat. Ee, burada bizim elemanlarımız arkadaşlar gelmişler, demişler ki işte benim puanım şu, benim puanım bu, benim puanım bu. Bu çocuklardan da sadece biri doğru söylüyormuş. Yalan söylüyormuş bazıları arkadaşlar. Ee, yani e, dördü yalan söylüyormuş, birisi doğru söylüyormuş. Doğru söyleyen öğrenci hangisidir demiş. Şimdi bakalım. Şimdi bu soruda arkadaşlar e, hem bir taktik göstereceğim. Yine ben kısa yöntem videolarımdan gördüyseniz arkadaşlar e, bir taktiğimiz vardı. Onu burada kullanacağız. Hayat kurtaran bir taktik arkadaşlar. E, burada da kurtaracak nitekim. Şimdi x tane doğrum var diyelim. X tane doğrum var.
Y tane de boşum var diyelim. Bak benim puanım ne olur? beş x artı y. Şimdi Z tane yanlışım var diyelim. Puana bir etkisi var mı yanlışın? Yok değil mi? Çünkü sıfır puan. Benim puanım bu. Şimdi Ali için inceleyelim. yüz kırk yedi. Şimdi burada değer vereceğiz. beşe bölünmesi için y'ye bir vermek mantıksız. iki verdik. Tamam mı? Y'ye iki verdim. Y'ye iki verdiğimde attım yüz kırk beş, yirmi dokuz oldu değil mi? Bak böyle bir şey olmaz. Çünkü yirmi dokuz ile ikinin toplamı otuz bir. otuz soru var. Nasıl otuz bir olacak değil mi? yirmi dokuz tane doğrum, iki tane boşum olamaz. Gitti. Bak buradan sonra şunu yapıyorum. ikinin çaprazında taktiğimiz bu. beş. yirmi dokuzun çaprazındaki katsayı bir değil mi? Ne yaptım? yirmi dokuzu bir indirdim. yirmi sekiz. ikiyi de beş çıkarttım. Çünkü iki bunun alabileceği en küçük değer. Yani pozitif tam sayı olarak. Çıkarttım. yedi yaptı değil mi? E yine olmadı. Çünkü yirmi sekiz ile yedinin toplamı da otuzu aştı. Bu her zaman aşar. Bak burası on iki oldu. beş arttırdım. Burası bir düşürdüm. yirmi yedi oldu. Bu sağlamadı. Şimdi arkadaşlar sağlayan için bakacağız. Ee, yine beş x artı kırmızıyla yaptık ama beş x artı y eşittir yüz kırk dört dedim. Ee, y'ye dört verdim burada da sağlaması için. beş x yüz kırk oldu. X'im yirmi sekiz oldu. Oldu mu? Olmadı. Yine bak beş arttır burayı. dokuz. bir düşür. yirmi yedi. Yine bak arttı. Yani otuzu geçti. O zaman Ali ve Burak'ı inceledik. Yalan söylüyorlar. Ee, yüz kırk üçe bakalım. beş x artı y eşittir yüz kırk üç olduğunda y'ye üç verdim hemen. Attım yüz kırk, yirmi sekiz, yirmi sekiz üç yine otuz bir oldu, arttı. Bak bunu beş arttırdım. Çaprazında beş var çünkü. Ee, kaç yaptı? sekiz yaptı. Bunu da bir indirdim. yirmi yedi. yirmi yedi ile sekizin toplamı da yine. Burası da her zaman otuzun üstü çıkar. Gittim başka bir renk. Başka bir renk. Mavi ile yapalım şurayı da. Ee, Can da yalan söylemiş. Deniz yüz kırk bir demiş. beş x Deniz geldim. beş x artı y eşittir yüz kırk bir dedim. Y'ye bir verdim. beş x eşittir. Kaç yaptı? yüz kırk yaptı. X'im yirmi sekiz oldu. Şimdi oldu mu arkadaşlar? yirmi dokuz olabilir mi? Olabilir. Y bir olabilir. Şimdi toplam yirmi dokuz oldu. Bir tane de ne olur? Bir tane de yanlış olur. O zaman Deniz doğru söylemiştir arkadaşlar. Cevabım Deniz'dir. Anlaşıldı umarım. Anlamadıysanız tekrar ulaşıp arkadaşlar bana şurayı anlamadım, burayı anlamadım hocam, tekrar anlatır mısınız bu videoda diyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Cici davranın.